3 saat önce düşmüş. Bayılsana. Ayılsana yani, çok mu soğukkanlıydın lan? Benim yanımda kaç kişi öldü? Ben annem düştü deseler vallahi billahi herhalde kafayı falan yerim ha. Yemin ediyorum kafayı yerim. Ben 20 yıl önce kazadan bir kadını çıkardım. Suratı parçalanmıştı. 20 yıldır o kadınla bu arada arkadaşım, canım sana borçlu. Kapıyı kırıp kadını kazalı arabadan çıkarttım. 20 yıldır onun suratı benim gözümün önünden gitmiyor. Yazık bir kadın çünkü bakın karşılıklı kavga edersin, adam ölür, belki vicdan azabı çekmezsin ama bir kadın ya, annenin suratının yarısı gitmiş. Bacakları kopmuş. Sırtındaki kemik poposunun üstündeki kemik sırtına gelmiş. Vicdansız. Sen ağlamazsan, elinde kağıtla 3 saat sonra açıklama yaparsan ben senden şüphe ederim. Ben değil Türkiye eder. Bunun karşısında da hiç kimse duramaz çünkü Türk halkı en büyük halk Türk halkıdır. Bu ben değilim. Bir televizyon spikeri hiç duramaz. Hele ki lastikçiyle affedersin bilmem ne yapan hiç duramaz. Konuşturmasın beni. Türk halkı en güçlü halktır. Bunun karşısında hiç kimse duramaz. Kusura bakma Tuğyan, sen de duramazsın. Siz bizi bu hale soktunuz. Siz geçmişte insanlara annem için katil bul derseniz biz de sizden şüpheleniriz. Sen ananı ne kadar seviyorsun bilmiyorum ama ben senin ananı seviyorum. Arkasında da duracağım. Affedersin. İmparator da gelse beni durduramaz. Kral da gelse beni durduramaz. Tuğyan sana söylüyorum kızım. Sen eğer düzgün bir insan olduğunu düşünüyorsan hiçbir zaman korkma. Avukatların da sözüne çok inanma. Durmadan birilerine dava açarsan hayırdır bizi mi susturuyorsun diye sorarlar. Bizi mi susturacaksın? Neye dava açtın? Bana gitmişsin iftira atmaktan dava açmışsın. O avukatına söyledim mi? İftiradan dava açtın bana. Daha sen kendini aklamadan bana dava açamayacağını, iftira atmıyorum ki iftira olduğunu daha sen ispat etmedin. Bana dava açamayacağını, o davanın kovuşturmaya yer bulunamayacağını bilmiyor musun sen? Senin avukatın bunu bilmiyorsa hukuk fakültesini nasıl okudu? Şimdi sana soruyorum. Sen bana dava açmayı işin gücün yok mu senin?
Bu dava dava sonuçtan sana açılan katille ilgili düşüncelerini belirtmen havada kalır birincisi.
Hı hı.
İkincisi etmiş olduğun işte madde kullanıyor davası olabilir. Ne bileyim pavyonda çalıştı davası olabilir.
Olabilir.
Bunlar da hakaret davası 9300 lira.
Olabilir. Evet. 50 bin de olsa, 100 bin de olsa, milyon da olsa bir daha söylüyorum. Tüm mal varlığım gitse, bilsem ki aç olacağım. 5 yılda cezaevinde yatıp çıkacağım. Yatmazsam, bu arada dosyada avukat gözükmüyor. Bizim dosyada haberiniz olsun. Avukat dosyadan çekilmiş. Kendi vermiş savcılığa. Hukukçu değil. Zaten kendi beni şikayet ettiği davada avukat yok.
Rahmi Bey mi?
Kendi savcılığa vermiş. Baktırdım çünkü dosyaya. Şimdi şunu söyleyeceğim. Rahmi abi bu arada benim ilk avukatım. Çok düzgün bir adamdır. Onu da severim. Bak ben hiç kelimelerimi... Serdar Öktem de bu arada ben vurulma dosyamda 7 kurşunla bir kere de vuruldum. Karşı dava dosyaya bakıyordu. Serdar Öktem'e de Allah rahmet etsin. Ben insanlara asla düşman olan kötü bir adam değilim. Ben yemin ediyorum.
Yani, yani Serdar Öktem'in davasının Bu kadar kritik bir davanın önüne bile geçti Güllü ki Serdar Öktem davası Serdar Öktem davası açılmış olsa çok olay bambaşka noktalara gidebilecek bir davanın dahi önüne geçti.
Çünkü burada asıl olay Güllü değil aslında abla. Evet. Gidemez. Bu Güllü değil aslında. Bu konu Güllü'nün yanında bir kadın davası.
Bir kadın davası.
Çünkü kadın abi ya, ölmüş bir kadın ya. Vallahi bu yarın biz de olabiliriz ha. Yarın beni de bir camdan aşağı atabilir. O zaman herkes desin ki çıkın ya, kapatın konuyu.
Ha,
Nasıl kapatalım abi? Önce bir araştırmayalım.
alttan biri yazmış, alttan biri yazmış 14 tane kurşunla vurulmuş geçen gün.
Bir 14, bir 7, iki kere de 2, 30 kurşun var arkadaşlar.
Ya 7 fark etmiyor.
27 kurşun var vücudumda.
Yani bir tanesi çekirdeği de sayar vesaire. Örnektir o anlatırken yani 7 tane kurşun 14 tane.
Hayır. Bir kere 14 kurşunla vuruldum. Bir kere 7 kurşunla vuruldum. Bir kere 3 kurşun, iki kere de 2, 2, 4 kurşun arkadaşlar. Onun için ben de sayamıyorum, siz sayın.
Vallahi sen şıh gibisin yani.
<laughs> Şimdi diyorum ya 3 kere, hayır, 3 kere öldü diye kaldırılan bir adamı ölümle korkutamazsın.
O, ne sen kendini.
Hakaretten, davayla hiç korkutamazsın. Onun için
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Ferdi Bey bir nevi şıh gibi düşünün, 27 kurşun kimse dayanamaz.
aynen. Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Üflediği zaman sizi de kurtarabilir, haberiniz olsun.
<laughs> Seni de okuyacağım Seyhan abla. Şimdi seni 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 üfleyeceğiz.
Yo, beni üfleme ama beni üfleme. Beni büyükelçi nişanlım üflüyor.
Üflüyor mu? Tamam dur, yanlış anlaşılmasın. Dur, <laughs> aman Türk milleti. Şimdi sizden ricam, tüm kamuoyundan ricam. Evet bak Ferah Zeydan'ı tanıyor musun sen abla? O da bizim sahnemize çıkıyor.
Evet, çok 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 severim ben o kızı.
Ferah da, Ferah da benim kardeşimdir. O da bizimle sürekli.
Ben çok severim.
Buradan Türk halkına söylüyorum.
Çok çok mesela o kızcağız da çok hak etmediği bir yerde çok daha iyi yerlerde olabilecek, hem müzik hem ses olarak hem müzik bilgisi olarak çok keyifli.
Ben
Yumuşacık ipek gibi bir sesi var.
kardeşimle ayda 4 sahne anlaştık. Yaklaşık 6 ay 24 sahne yapacağız. Ferhat da benim canımdır, o da burada.
Şu olaylar netleşsin, netleşsin. Kobra Murat'ı izlemeye gelmem de o kızı izlemeye bir gün gelirim.
Tamam.
Şu olaylar netleşsin.
Gel gel ne zaman istersen. Bu arada Türk halkına bir daha sesleniyorum. Vallahi Allah sizlerden razı olsun. O kadar mutlu oldum ki inanamazsınız. Bu kadar mı sahip çıkar halk birine? Ya ne bileyim. Acayip bir şey abla ya. İnanamazsın. O mesajlara inanamazsın. Her gün her duayı okuduğumda ağlayacak gibi oluyorum. Ya nasıl insanlar? O kadar duygusal insanlar var. Gecenin ikisinde ağlayanlar, sabah ağlayanlar.
Bak bak neler yazıyorlar aşağıda. Ferdi Bey bize de üfleyin diyen hanımlar var.
Ne yazıyor?
Haberiniz olsun. Yani senin gibi düşünüyor da. Onunla bu konuyu tartışıyoruz. Kadın örnekleme olsun diye anlattı. Böyle olabilir diye. Sen oradan dinle. Dinledikten sonra çık.
Kafası iyiymiş ya.
Çık. Bunları söyle. Söyledikten sonra bir de adamın içinden ben geçtim. Bunları nereden duydun diye meğer <laughs> duymuş.
Aynen. Şöyle kafası güzelmiş, söylemiş. Sonra da çekindi. Ben de çekinince bir baktım Seyhan Soylu'ya konuk, Seyhan Soylu diyorum, Sinem'e konuk oldu.
Vallahi hak bak.
Sinem de adamı öyle bir hazırladı ki. Bakın şimdi Türk örf adetinde bile ne vardır biliyor musunuz? Evine geleni düşmanın olsa geri çevirmez. Evine geleni asla azarlamaz. Şimdi benim buraya düşmanım gelse buraya oturmaya, ben ona, o bana kötü davransa bile ben ona hep iyi davranırım. Doğru olan odur. Alıyorsun programına Kobra Murat'ı, bir fırçalıyor kendini kahraman yapmak için bir hareketler. Lan Kobra Murat hayatı boyunca iki kere karakola gitmiş. Karakola gittiğinde de şeyden başkasının şarkısını söylüyor diye. Sen niye adamı rezil rüsva ediyorsun orada? Hemen davalarımızı açtık. Allah'ın hikmeti, Allah insanı bazen diyor insanoğlu şaşar beşer. Şaşırttı onu. Türk halkına laf söyledi. Şimdi Cimer'de de 112 bin olmuş. Mesajı var. Devlet tarafından da kamu davası açılacak. Büyük bir ihtimal oradan da bir hapis cezası alır, giriş çıkış yapar.
Kim o?
Sinem Hanım. Türk halkına cahil dediği için.
Yok be.
Yok bir hapis şöyle şöyle oluyor abla.
Yok be. Yok be.
3-5 yıl hapis 3-5 ay hapis cezası alıyorsun kanunen. 3-5 ayda da yatarı yok ya, giriş çıkış yapıyorsun ama kadın cezaevlerinde açık cezaevi olmadığı için kapalıya giriş çıkış yapıyorsun. Yeni kanunda da yo
Hayır hayır kaçın. Hayır, 11 tane Türkiye'de kadın açık cezaevi var.
şu an İstanbul'da yok yakında çünkü çok giren kadın arkadaşım oldu.
Hendek var, Balıkesir var, Denizli var. Hendek'e bağlı. Hendek'e bağlı.
Ha.
Hendek'e bağlı. Hendek'e açık yok yok açık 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 kadın cezaevi.
Hendek'teki de kapalı ya, bizim şeyin girdi, neyse bilmiyorum detayı da. Büyük bir ihtimal 3-5 gün giriş çıkış yapacak, o da ona ders olsun.
Geçenlerde bir mafyatik bir hanımefendi orada yatıyordu. Ben de sık ziyaretine gidiyordum.
Aa, bizim de geçen bir arkadaşımız hiç alakasız biri yattı. Hostes bir kız arkadaşımız. Onun için şundan bahsedeceğim. Siz Sinem Hanım'a da bu ders olsun. Bir daha televizyon programı yaptırıyorlar sana. Sen bak, ben sözüme dikkat etmeyebilirim Sinem. Ben cahil olabilirim ama sen cahil olma ihtimalin yok. Sen sözlerine çok dikkat edeceksin.
Yok
Türk halkının her ağzına aldığında gururlu, yüce Türk milleti diyeceksin.
ama Sinem'le ben özelden konuştum. Seninle ilgili bir şey söylemiyor. Orada ekranda maalesef insanlar reyting ekran
Başta söylüyordu sonra o dua etsin de araya abilerim girdi. Rica ettiler. Benim çok sevdiğim iki dostum var. Biri abim, biri de dostum.
yok. Sinem çok düzgün bir kız.
Buralara gelmemde çok yer aldı bir tanesi.
Gerçekten.
Ben ona bir futbolcumuz. Futbolcumuz olduğu için o bana çok destek verdi geçmiş tarihlerde. 15 yıldır da abim gibi en popüler olduğu dönemlerde yanımdan hep ayrılmadı. Ben onun için sustum, yoksa inanılmaz takıntılıydım ona. Yani Kobra Murat benim abim gibi. O da cinsiyetinin ne olduğu önemi yok, duruşunun ne olduğu önemi yok, kaç lira kazandığının önemi yok. Beraber ekmek yiyoruz az ya da çok. Yani sen niye bu kadar alıp insan orada rezil rüsva ettin? Ailesi var, oyu var, buyu var. Bir de adamın gerçekten bir suçu yok. Kafası iyi çıkmış konuşmuş. Bütün Türkiye konuşuyor abi. Herkes dava edemezsin ki Tuğyan. Her konuşanı dava edemezsin ki. Bana şimdi yaklaşık 1300 kişi küfürlü mesaj atmış. Ben şimdi ne yapayım, ediyorlar abi. Gidip herkes döveyim mi? Tamam. Çok teşekkür ederim.
Elinden gelse, elinden gelse döversin de.
Yok yok.